Bizim sınav haftamız bugün başlıyor. Ya ben hiç mutlu değilim. Gerçekten. Ben yirmi bekliyorum. İkisi de beklediğimden güzel geçti. Ben de yetmiş üstüne okeyim. seksen üzerine okeyim, doksan üzeri olsa güzel olur. Burada uyuyor. Evet. Çok iyiydi. Hayatımda ilk defa Marmaray'a kendim bineceğim. Herkese günaydın. Bugün günlerden bir Kasım Pazartesi ve bizim sınav haftamız bugün başlıyor. Ben de size bir önceki videomda dediğim gibi bu bir haftayı vloglayacağım. Şimdi kahvaltımı edeceğim. Hemen sonra da servis gelir zaten. Yanıma da sadece kalem kutumu ve iPad'imi alacağım. Çok bir şeye gerek yok. Zaten sadece sınav olup çıkacağız. Günaydın.
Saçım çok kötü durumda, kusura bakmayın.
Sence benimki çok mu güzel?
Evet.
Buraya geldik ve oturacağız ve ders çalışacağız. Bir şey diyeceğim. Hani sen bana bir TikTok attın ya, böyle puan beklentilerini yazıyorsun falan. Onu yapalım mı videoda? Efendim?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Duru'nun kanalına hoş geldiniz. Ben
Ama Arya seni hiç görmediler. Kendini tanıt.
İyi mi?
Evet. İyi.
Ee, hoş geldiniz. Şu an sınava çalışacağız.
Ekin, kaç beklediğini söyle hemen.
seksen doksan yüz. Ben doksan üstü bekliyorum ama hani olmazsa seksen beşe de razıyım.
doksan üstü. Tamam.
Coğrafya tahmini yapıyorum. seksen yedi.
Ben de doksan beş üzeri bekliyorum. Nasıl?
Arkadaşlar çok kötü. Hayır ya. Şaka şaka bak. En fazla yüz alırdım diye düşünüyordum. Sonra bir anda bir baktım e, doksan beş, sonra bir baktım doksan. Şimdi seksene doğru gidiyor.
Hayır, benim seksen beş falan herhalde. Ben doksan sekiz aldım galiba. Öyle.
Lan. Ya abi nasıl ya?
Herkese merhaba, şimdi eve geldim ve ders çalışmaya başlayacağım. Başlayacağız daha doğrusu. Derinle Zoom yapacağız. Şimdi biraz masamı düzenliyorum. Masayı düzenledikten sonra da başlatacağım. Bak C'de eğer şey yazıyorsa ben onu işaretledim. Birden fazla e, chemical properties'i vardır.
Galiba C'de o yazık.
Evet.
Ben de C'de.
Ah çok şükür.
Bence biz kimyanın bilim adamlarından başlayalım.
Ya ben hiç mutlu değilim. Gerçekten.
<laughs> Ben çok mutluyum.
<laughs> Evet.
Videoda mıyız?
Deren ne yapıyoruz açıklayabilir misin?
Efendim?
Ne yapıyoruz şu anda?
Ee, Deli'ye dönmek üzereyiz. İşte kimya çalışıyoruz gördüğünüz üzere.
Evet. Hala kimya çalışıyorum. Ben bu arada dur bakayım saat kaç? yirmi kırk bir. Ee, kaç oluyor yani? beş saattir falan aralıksız kimya çalışıyorum.
Duru beşinci turunu falan attı. Bir benimle
<laughs> Beşinci turumu attım kimyada.
Bir aday.
Bir yarım saat, bir yarım saat de benimle çalıştım. Evet. Bak sana ayrı anlattım. Deren'e ayrı anlattım. Ada'ya ayrı anlattım. Sonra Derin'le bir çalışmıştık. Sonra gittim sınıf grubuyla çalıştım. Şimdi gittim sizle çalıştım. Tam beş tur işte. Durum güncellemesi yapıyorum. Saat saat dokuz buçuk. Ben hala kimya çalışıyorum. Almanca'ya daha başlamadım bile. Şu an kimya çalışma şeyim dokuz buçuk yedi. yedi saat. Arayı ara vermedim gerçi pek. altı saat desek altı saattir kimya çalışıyorum. Hala hala bitmedi. beş farklı gruba anlattım konuyu. <laughs> Hala ezber yapmaya çalışıyorum. Çünkü şey e, bu bileşikleri ezberleyemiyorum asla. Ona çalışıyorum. En kötü ihtimalle en kötü ihtimalle iki sınav arası kırk dakika teneffüs oluyor. Almanca'ya o arada çalışacağım. En kötü ihtimal bu. En iyi ihtimalle serviste çalışmak. <laughs> Bu kadardı. Hala kızlarla ders çalışıyoruz da şimdi onun sesini kapattım video çekeceğim diye. Ben de bunları ezberliyorum. Compoundlar. Öyle yani. Günaydın, günaydın. Saat şu an kaç Deren? sekiz on üç.
Selam. Selam.
Şimdi kimya çalışacağız. Tamam, ben hala compoundları ezberlemedim.
Tamam, bakın. Tamam.
Gidiyoruz.
Maalesef.
Ben çok korkuyorum.
Ben hazırım ya. Boş ver.
Ben değilim abi.
On sıfırına oturacağım.
Kaç bekliyorsunuz? Daha durun.
On.
Mayda. Kaç bekliyorsun?
Sıfır.
Ben de yetmiş üstüne okeyim.
En iyi ihtimal doksan sekiz, en kötü ihtimal doksan iki. Abi e, şeye Augen neydi göze ben yaşımı yazdım.
Benim, benim güzeldi. En kötü ihtimalle doksan altı falan oluyor. Herkese selam. Şimdi servisten indim. Ve Süreyya Paşa'ya gidiyorum yürüyerek. Sonra almam gereken bir tane matematik kaynağı var. Sınava oradan çalışmayı düşünüyorum. Yarın matematik sınavım var çünkü ama ışık çok kötü, özür dilerim. Zaten iyi olan birkaç tane İngilizce matematik kaynağı var. Bunlardan biri de Karekök. Karekök'ün İngilizce matematik kitabını alacağım. Sonra bir kahve alırım muhtemelen. Sonra da eve gideriz. O şekilde bir plan yaptım kendime. Şimdi yürüyorum. Çok az bir şeyim kaldı. beş dakikaya oradayız. İstediğim kitap yoktu. Zaten bulunması zor bir kitap. Yani her yerde karşıma çıkmıyor. Şimdiye kadar sadece bir Penguen'de görmüştüm. Ama bugün de kalmamış. Üzücü. Herkese selam. Süreyya Paşa'dan çıktım, eve geldim. Sonra biraz dinlendim. Yarım saat kadar. Şimdi derinde yine ders çalışmaya başlayacağız. Yarın İngilizce ve matematik sınavı var. İkisi de kolay. Yani kolay olur diye düşünüyorum benim için. Matematikte zaten çok çalışılacak bir şey yok yani, mantık. O yüzden pek sıkıntı değil. İngilizce'de de ezberlemem gereken birkaç kelime var. Onları ezberleyeceğim. Zaten sınavın yarısı reading'den oluşuyor. O yüzden yani çalışacak bir şey yok. İşte kelime ezberlerim zaten yerinde. Yine bir üstünden geçeceğim. Sonra bir tane gramer konumuz var. Bu passive voice'lar. Ee, onlarla çalışacağım. Onun için yok bir şey. Kaçta başladığımı göstereyim. Saat on altı yirmi beş.
Şöyle. Bugünkü sınavlarımın nasıl geçtiğini bir özetleyeyim. Yani bilmiyorum, hep aynı şeyleri mi söylüyorum. Ee, çünkü okulda tam olarak ne çektiğimi hatırlamıyorum. İkisi de beklediğimden güzel geçti. Almanca'ya sadece serviste bir on dakika falan bakabildim. Onun dışında sadece böyle yarım saat falan bakabildim. Ki onun da pek etkili olduğunu düşünmüyorum. Ama gayet güzel geçti sınavım yani. Sadece bir tane cümlenin kelimelerin yerini karıştırmışım. O, hoca ondan böyle bir puan da olsa puan verir mi bilmiyorum. Vermese de sıkıntı değil zaten. iki puanlık bir soruydu. Öyle bir e, o sıkıntılı. Onun dışında bir hatam yok diye biliyorum. Sonra kimya beklediğimden çok daha güzel geçti. Ben yetmişe de okeydim. Ama yani çok fazla detay inmişim. Detay indiğim için de ezberleyemediğimi düşünmüşüm ama işte öyle bir şey olmadı valla. Bir tek kalsiyum karbonat yazmak yerine kalsiyum bikarbonat yazdım. Bir puanlık soruydu. O yüzden fazla dert etmiyorum. Bir de doğru yanlış soruları vardı. Ee, bayağı böyle bilim adamlarının e, atom modellerinin e, teorilerine indiğimiz. Öyle yani gayet güzel bir sınavdı. Öyle, o yüzden bugün keyfim <laughs> yerinde zaten, kendimi biraz ödüllendirdim gibi oldu Süreyya Paşa'ya giderek. Orada zaten ne yaptığımı gördünüz. Hamburgerimi yedim, kahvemi içtim. Dersime biraz baktım. Başka bir şey yapmadım. Penguen'de keşke o matematik kitabı olsaydı ama onu almayı çok istiyordum. Bugün böyle bir tekrar olurdu. Neyse, sıkıntı değil, bir dahaki sınav artık. O şekilde. Şimdi biz artık derse başlayacağız. Görüşürüz. Günaydın. Artık girişleri hazırlanışımdan başlatamamaya başladım çünkü gerçekten zor bela uyanıyorum. Şimdi saat altı elli beş. Ve ben servise gidiyorum. Bugün matematik ve İngilizce var dediğim gibi. Ve eğri oturup doğru konuşmak gerekirse ben ikisine de fazla çalışmadım. Neyime güveniyorum ben de bilmiyorum.
Merhaba. Matematik sınavında ee, benim matematik sınavım iyi geçti.
Seçenek. Götüme girdi.
Ama her soru e, beş ya da on puandı.
Götüme
Yani yanlışım çıkarsa hem doksan beş hem yetmiş alma ihtimalim var. O yüzden.
Evet.
Merhaba hocam.
Benim de dikkatsizliğim yoksa doksan beş varsa Deren sen konuşmak ister misin? Senin konuşmaların sarıyor.
Ben konuşurum tamam.
Olur olur olur. Ya of ya.
Ya tamam sen konuş tamam sal. Birlikte konuşalım gel.
Tamam.
Biraz uzaktan tut, şöyle tut.
Ne konuşacağız?
Ha şöyle. Ama benim kolum ne?
Ne kadar güzel.
Tamam, siz konuşun.
Ben tutayım mı istiyor musun?
Aa çok ağır bir şeymiş bu.
Vallahi.
Şimdi İngilizce sen tutsana. İngilizce sınavına gireceğiz şimdi. Ee, işte öyle. Bu kadar değil mi?
Başka anlatacak bir şey yok.
Evet. Geliyorum.
Hadi dışarı çıkalım. Arkadaşlar mükemmel kameramla gidiyorum. Duru ağzıma sokma dedi. O yüzden ağzımı uzak tutacağım. Evet şimdi bir TikTok çekimi şeyine geldiniz. Hoş geldiniz. Şimdi ağzıma sokmamam gerektiği söylendi bana. O yüzden uzak tutacağım kendimden ama çok ağır bu kamera. Duru bunları koymazsın diye düşünüyorum. O yüzden boş boş konuşuyorum şu an. Aa!
Bence. Bir daha sınav tahminlerimi söylüyorum. Çünkü bunu koy. Tamam mı? Bir daha başlıyorum en başta. Sınav tahminlerimi söylüyoruz. Ben İngilizceden seksen seksen beş civarı bir şey bekliyorum.
doksan doksan beş.
seksen üzerine okeyim, doksan üzeri olsa güzel olur.
E Duru'yla aynı, evet. Kapatıyorum sizi. Çünkü on bekliyorum.
Arkadaşlar doksan dört alacağım.
Helalinden olsun.
doksan dört alacağım arkadaşlar.
Ben yirmi bekliyorum.
Daha
Deren, Deren nasıl? Deren.
Ay. Vallahi yemin ederim, yemin ederim elli alırsam öpüp başıma koyarım.
Ben de, ben de. Şimdi verandaya geldik. Edebiyat sınavı bitti. Ben size sonra anlatırım ne olduğunu, boş verin. <laughs> Herkese günaydın. Bugün günlerden cuma. Sınav haftasının son iki günündeyiz. Pazartesi de var ama onu ben çekmeyeceğim. Hani bugün son gün videonun. Valla kaç gündür sabah açılışı yapamıyorum, özür dilerim ama yani ı-ı, olmuyor. Motivasyonum yok. Full ders çalışıyoruz. Ee, yani hiç keyfim yoktu. O yüzden de sabahları hiç başlayamadım. Zaten ne çekebilirim? Hani her sabah aynı şey olsun da istemedim. Çünkü her sabah aynı şeyleri yapıyorum. Öyle bugün serbest gün. O yüzden biraz daha özenli olmaya çalıştım. Öyle şimdi çantamı hazırlayacağım ve çıkacağım. Ama ben çok zeki bir insan olduğum için iPad'imi şarj etmeyi unutmuşum. Ve tüm notlarımı iPad'den alıyorum. Durun bakayım şöyle bir. O nasıl olacak hiç bilmiyorum. Telefonumun da aslında çok şarjı yok. Neyse. Son gün dağıldık. yüzde on üç şarj. Neyime yetecek bilmiyorum ama yanıma alacağım. Olmadı şarj aletini de alırım. Bir yerde prize takarım artık. Bu arada ben iki gündür size sınavlarımın nasıl geçtiğini de anlatmıyorum. Onun nedeni yok. Yani şey, eve gelince direkt ders çalışıyoruz. Ve ben de unutuyorum açıkçası. Şöyle İngilizce defterim. Bugün İngilizce sınavı da var. İkinci İngilizce. Sonra tarih var. Başka da bir şey yok zaten, tamam. Şimdi bir de şarj aletini alalım. Sonra da çıkalım.
Merhaba arkadaşlar, seçmeli İngilizceye giriyoruz.
Seçmen İngilizce. Duru burada uyuyor. Evet.
Saat elli olmak üzere. Biz dokuzda başlıyoruz ama on dakika kala başlatıyor gibiler. Yani sınıflara giriyoruz. O yüzden şimdi başlayacak yirmi dakika. Bitti. Çok iyiydi.
Bir şey diyeceğim. Sub Teams'e şey mi yazıyorsun? Onun devamında geçen olayları kısaca.
Ya hayır işte. Mesela işte Team Wars'a atıyorum. War'da yaşanan şeyler böyle.
Sadece sen terörist event yazdın ki, tamam mı?
<laughs>
Sonra aşağıda sub team'lerde birinci şey yazdım işte. Ee, şunlar şunlar arasında savaş çıkmış. Sonra bunlar işte gunmanler almış, bunlar şey yapmış.
Ben de öyle yaptım. Ben aynısını yaptık.
Tamam.
Kaç bekliyorsun?
Ya bilmiyorum yani.
Ben sınava sıfır üstü diye girdim. Şu an iyiyim ben.
Yok sıfır üstü değil yani. Gayet kötü değildi.
Güzeldi.
üç saattir açım.
Selamlar. Şimdi okuldan çıktım. Anlayabileceğiniz üzere eve geldim. Girelim bakalım. Herkese selam. Diyeceksiniz ki Duru nereye gidiyorsun? Ya da belki e, son çektiğim video asansör olduğu için bunu demiyor da olabilirsiniz ama neyse. Şöyle ki arkadaşlar, ani bir kararla caddeye gidiyorum. Neden? Bilmiyorum. Öyle bir buluşasımız geldi Mayra'yla. Aslında Derin de gelecekti ama gelemedi. Ben şimdi şeye gidiyorum, Marmaray'a. Hayatımda ilk defa Marmaray'a kendim bineceğim. O yüzden biraz heyecanlıyım. Yapamazsam yaparım ya. Neden yapamayayım ki? Heyecanlı. Normalde bir de telefonumun şarj olması için bekleyecektik on saat. Ama Mayra müthiş bir insan olduğu için dedik tamam ben sana getireceğim şey powerbank. Dedim o zaman geliyorum. Geldim şimdi. Sesim duyuluyor mu hiçbir fikrim yok. Şimdi Mayra'yı bekliyorum. O da gelsin. İki dakikaya buradaymış.
Şimdi indim Marmaray'dan. Eve doğru yürüyorum. Size muhtemelen caddede pek bir şey çekemedim. Çünkü oturduk yani. Ondan sonra birkaç mağazaya uğradık. Onları da çekmedim vallahi, biraz üşenmiş olabilirim. O şekilde şimdi eve gidiyorum. Bu videonun kapanışını yapıp edite başlayacağım ve bunu siz yarın sabah izleyeceksiniz. Bugün günlerden cuma ve saat beş buçuk şu anda. Evet, şimdi eve geldim. Yorulmuşum. <laughs> Birazdan yemek yiyeceğim ve videonun editine başlayacağım. Böyle bir sınav haftası vloguydu. Umarım beğenmişsinizdir. Ortaya ne çıktı hiçbir fikrim yok çünkü daha editine başlamadım hiç. Bazı yerler kopuk kopuk olmuş olabilir. Özür dilerim şimdiden. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.